Evet arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> bir adventure oynuyoruz. <clears throat> Meyve suyu içiyorum. Yanımda kaldı. Hangi hangi var yanımda? Bakalım. Az kısım. Var ya, bugün çok heyecanlıyım. <coughs> Bakalım bir tane açalım. Efsane çıkar mı? Bu epik. Güzel bir şey çıktı ama. Ya yok, doğru, hepsini açmıştım. Bu destansı değildi. Hadi bakalım. Gidelim burada bir gün bunu yapalım bugün. Bu kolay. Ben, ben bir kereliğine bunu yapmıştım. Bu bir birazcık zor ama kolay. Ben bunu bir kere geçmiştim ama çok zordu ya. Tam oraya gitmem lazım tekte. Buradan şimdi şuraya. Yani üç mü? İki mi? Hadi bakalım cappuccino nasıl geldi böyle. Ne cappuccino'su be? Ya nasıl oldu? Hayır. Hadi. Oh. Ne? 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 Değdim. Nasıl? Birazcık daha hızlı demek.
Ne? Oh oldu. otuz sekiz saniyede. otuz dokuz da diyebiliriz. Hadi gidelim bakalım. Şuradan bir şey alayım. Ha. Al gitsin ya. Ha bakın arkadaşlar, bir tane ayı vardı. Bakın şimdi onu yapacağım size. Hadi şöyle. İlk buydu. Üstümüzde bu vardı. İnce çıkan yoktu. Bu böyle. Deri deri din, derin derin din. Hatta bir tane video görmüştüm. Cat Factory. Yani kedi fabri-, fa-, fabrikası ve bir tane böyle ayı vardı. Ayısı, bir tane kedi vardı. Dırın dırın din. Yapa-, yapabildim mi bilmiyorum. Şunu seç bari. Tamam hadi tekrar yapalım. Aa böyle de olur mu acaba? Ay bir olur zaman. Böyle güzel olmadı ama. Bunu seç hemen. Güzel oldu bence. Böyle. Böyle güzel, böyle güzel, böyle güzel. Böyle güzel, böyle birazcık daha güzel durmuyor mu ama? Aha tam altın olur şimdi. İnci çıkan ya buraya altın olur. Burada altın yok. Böyle iyi ama. Bence böyle iyi. Böyle mi iyi? Bir de böyle fotoğraf çekeceğim. Böyle mi daha iyi yoksa o mu? Bir böyle yapalım bir de. Yorumlara sonra yazın hangisi daha iyi? Bu mu daha iyi? Yoksa e, rengarenk mi? Yani bu mu? Yani bu mu? Yani bu kostüm mü? Bu kostümle mi yani? Bu böyle mi? Yoksa böyle, böyle mi? Ben bunu da beğeniyorum böyle. Hatta bir tane daha böyle bir fotoğraf seçelim, onu yapalım. Bu da güzel oldu.
Bence böyle daha güzel ama ben yine bir seçimimizi altın altın ayıyla altın G çıkan mı yoksa gökkuşağı G, G çıkan mı? Al, e, gökkuşağı G çıkanı yazmak istemiyorsanız G çıkanı boş bırakın. Yani onu yazmanıza gerek yok. Bir tanesini rengarenk yazsanız, yani gökkuşağı yazsanız ben hemen bunu yaparım. İstiyorsanız yazın, istiyorsanız istemiyorsanız yazmayın. Karar sizin. G çıkan ama bence anlarım ama yani. İsterseniz de şey diyebilirsiniz. G çıkanı altın yap, ayı altın yap. Veya tam tersi de diyebilirsiniz. İsterseniz yaparım veya başka bir kostüm yap diyorsanız yaparım. Ayı kralımız. Bu videoda da beklentiye düşmeyelim be. Hadi be. Hadi be. Size abone olmayı unutmayın bu arada. Bayağıdır istemiyorum. Başlarda galiba. Bir de onu istemeyi unutuyorum. Ama siz abone olun ki artık Poppy Playtime çekelim be. Vallahi merak ediyorum. Ben onu kaç kere oynadım ama bir de sizlerle oynayalım. Hop. Siz nedense buzla ya. Yani. Ben çok bilmiyorum ama yani buzla. O yüzden buzun altına geçilmiyor. Birazcık sandık mı açsak? Bence açalım be. Biraz açalım be ya. Yani güzel bir şey çıkmadı ama. Aç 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 gitsin. Oo vampir. Bir tane daha çıkana kadar. Bir tane daha destansı çıkınca. Bir tane daha çıkana kadar devam edelim. Devam edeceğim ama. Hadi. Devam etsin be. Ama bu yüz jetonlu. Yüz istemiyorum ben. Yüz. Bu, bu. Aa! Aa, iki bin yirmi üçte görüntüyü görmediniz. Evet, çıkmadı, hala çıkmadı bak. Bak hala çıkmadı bak. iki bin yirmi üç oluyor.
Daha gelirse açmıyorum. Paramız böyle kalsın. Ama şu an iki bin yirmi dört. Bakın arkadaşlar, yıla bakabilirsiniz. on dört Mart Perşembe. Perşembe ve yıl iki bin yirmi dört. Ve bugün ayın ayın kaçı be? Ha, on dört Mart Perşembe. Ve Şubat mı? Yok. Şubat ya. Mart. on kaç Mart? Kaç Mart'ta on dört. üç gün kalmış. Ne dersiniz? Onu söylemeyeyim de. Arkadaşlar ben yirmi üç Aralık'ta video çekmeyi unuttum. O gün çekecektim de. Çünkü doğum günüm vardı. O yüzden çekemedim işte. Galiba çektim diye hatırlamıyorum ama. I'm beer, artık beer, I am beer. Ben zaten iki bin yirmi üçe ben iki bin yirmi üçe başladığımızda galiba video çekmeye başladım değil mi arkadaşlar? Gidip bakın bir. Eski anılarıma. Ben o zamanları izliyorum. Ah be, yeni başlamıştık. E ben niye burada takılıyorum? Ben bir gideyim çöle. Bir de arkadaşlar ben geçen gün bir şey fark ettim, biliyor musunuz? Bir, bir şey var yani. Ta hani kapı var ya çölde. Yumurta var, bir de burada var. Ben bunları bilmiyorum. Bilmiyordum ama ben de daha yeni öğrendim. Şunu nasıl yapıyorlar ya? Ana ne girdim? Speedrun nokta com mu? Ben burayı nasıl speedrunlayayım? Devam ediyoruz. Ben hala meyve suyumu bitirmedim. Şimdi bitireyim bari. Büzüldü. Bir tane nefesim düştü ki. O bindi buna. Ben bu arabayla gezer miyim? Uçur beni şuraya. Burada yeni bir şey öğrenmiştik. O çıkılıyordu ama şu an çıkılmıyor ama. Şimdi çıkacağım bakın. Tamam olmuş. <coughs> Gidelim. Veya bugünlük bu videonun sonuna gelelim. Biliyorsunuz. Ne bir şey gösterdim arkadaşlar. Durun. Durun durun durun. Sakın gitmeyin sakın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Buraya kadar izleyenler de baştan izleyebilirlerse. Bakın size ne göstereceğim. Uçacağım şimdi. Bakın ne olacak. Hadi hadi be. Oraya çıkacağım. Nerede araba?
Arabam? Ha? Ha? Ha işte arkadaşlar ya. Arabam zaten nerede bilmiyorum. Arabam batacak. Seviyorum çekip falan atacak. Öyle mi? Acaba? Oo, ben bir. Ben bir ayıyım. Ayıyım yani oyunda. Ama gerçekten ayı değiliz. İnsanın ayı olması muhteşem dedektifleri işte. Hop hop. Oha. Durun durun durun. Bir dakika ben abone olmayı unutmayın. yüz otuz abone olduğumuzda Poppy Playtime gelecek. Hadi bay bay. Dur şöyle bitirelim. Neyse hadi bay bay. Better better up.